Merhabalar, iyi akşamlar. Adı sanal alem olsa da siyasetçiler internetin, sosyal medyanın gücünü kullanmayı seviyor. Etkisi de en kolay ölçülen mecra. Arama motoru Google liderler arasında en çok aranan ismi belirledi. Az sonra açıklayacağız. Biz de buradan hareketle kimi arıyorsunuz diye size soruyoruz. Yanıtlarınızı da bekliyoruz ve başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gece canlı yayında aniden rahatsızlanınca sağlık durumuna ve seçimlere ilişkin sayısız iddia gündeme geldi. Sosyal medyadaki dedikodulardan bahsetmiyoruz. Rusya'dan Çin'e dünya genelinde öyle haberler çıktı, öyle analizler yapıldı ki İletişim Başkanlığı İngilizce açıklama yapmak zorunda kaldı. Beştepe'de istirahate çekilen Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün Akkuyu Nükleer Santrali'ne ilk yakıt törenine canlı yayında bağlanarak bütün bu iddialara yanıt vermiş oldu.
Değerli dostum Sayın Putin, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
kırk saat sonra kameraların karşısına ilk böyle çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sağlık durumuyla ilgili iddialara çevrim içi yanıt vermiş oldu.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Her şey önceki gece bu canlı yayınla başladı. Kameraların Erdoğan'ı göstermediği sırada sunucunun yaşadığı panik, yayına yansıyan eyvah nidası endişeleri arttırdı. Verilen reklam arası da uzayınca iddialar o geceden itibaren dolaşıma girdi. Erdoğan yirmi dakika sonra kameraların karşısında rahatsızlığını anlattı, helallik istedi ama iddialar bitmedi.
Midemi ciddi manada üşütmüşüm.
Ardından dünkü programları iptal edildi. Erdoğan Beştepe'de istirahate çekildiğini sosyal medya hesabından duyurdu. Ancak iddialar dün gün boyu ve gece de devam edince İletişim Başkanı devreye girdi. Fahrettin Altun, Çin'den Rusya'ya kadar Erdoğan'ın hastalığının ağır olduğu yönünde yapılan haber ve analizleri İngilizce bir tweetle yalanladı.
Hamdolsun Cumhurbaşkanımız son derece güçlü, son derece dinç, son derece sağlıklı bir şekilde görevinin başında.
İşte bütün açıklamaların ardından saatler on altı sıfır beşi gösterirken bu iki kare paylaşıldı. Putin'in Erdoğan'a bu sırada geçmiş olsun dileklerini ilettiği açıklandı.
Evet, Türkiye artık nükleer çağa adım atmış oldu dedik.
Ve tam on dakika sonra iki lider Akkuyu Nükleer Santrali ilk yakıt törenine çevrim içi bağlandılar.
Değerli dostum Sayın Putin, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Tarihi törende yakıtın tesise gelmesiyle santral nükleer tesis statüsü kazandı.
Alkışlarını gölgere çekilirken bir kez daha teşekkür ediyoruz.
İlk ünitenin devreye girmesi için geri sayım başladı. Erdoğan, Türkiye'nin artık nükleer güç sahibi ülkeler ligine yükseldiğini açıkladı.
Tam kapasite devreye girdiğinde burada yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretilecek. Ülkemizin enerji arz güvenliğine yaptığı eşsiz katkıyla stratejik yatırım unvanını hak ediyor.
Lihaçov, Sayın Dönmez'e nükleer yakıt teslimat sertifikasını şu anda takdim ediyorlar.
Erdoğan kırk dakika boyunca çevrim içi kaldı. beş dakikalık kısa da bir konuşma yaptı. Miting meydanlarına ne zaman dönecek, rutin programları bundan sonra nasıl devam edecek henüz açıklanmadı.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu kez üç yardımcı adayıyla birlikte sahaya çıkarma yaptı. Balıkesir'e Ali Babacan, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile birlikte gitti. Artık değişim zamanı diye seslendi. Kuvayi Milliye Meydanı'nda yüzlerce kişi o sözlere Kılıçdaroğlu'yla özdeşleşen kalp işaretiyle destek verdi. Kılıçdaroğlu'nun dün gece paylaştığı ve kirli işler notunu düştüğü videoysa yine çok konuşuldu.
Yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
yirmi bir yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Artısı eksisi. Ama artık değişimin zamanı geldi. Çok kutuplaştık. Çok ayrı yerlere savrulduk. Artık birleşelim. Artık kucaklaşalım. Artık birlik zamanı.
Değişim çağrısını Balıkesir'den yaptı. Daha önce verdiği bakanlık sözünü yineledi. Hatta bakan adayı Ahmet Akın'ı ittifak ortaklarının yanında tanıttı.
Balıkesir'in bir bakanı da olacak. Bunu sakın unutmayın. Bakanımız burada zaten.
Üç yardımcı adayıyla birlikte sahadaydı Kılıçdaroğlu. Kuvayi Milliye Meydanı'ndan Kılıçdaroğlu'yla özdeşleşen kalp işareti yükseldi.
Hazır mıyız? Arkada o güzel kalp işaretlerini bir kaldırın bakayım. Bir kaldırın bakayım. O milletimin kalbi işte çok güzel. İşte sevgi dili bu.
Daha önce o işareti yaparken zorlanan Mansur Yavaş bu kez dersini çalışıp çıkmıştı. O da kalp işaretiyle selamladı Balıkesirlileri. Deva Partisi lideri Ali Babacan da çıktı sahneye. on dört Mayıs sonrası için söz verdi.
Biz dış güçlerdi, iç güçlerdi diye bahane üretmeyeceğiz. Enkaz edebiyatı da yapmayacağız. Kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız.
Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabındansa kirli işler notunu düşerek bir video paylaştı. Bir kez daha çeteleri işaret etti.
Bu seçimi manipüle etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Çünkü bu onlar için hayat memat meselesi. Ya bitecekler ya kalacaklar. Yiğide savaş bayramdır. Böyle gelsinler. Hepsi gelsin.
Kılıçdaroğlu katıldığı canlı yayındaysa sandıkların yüzde doksanında üyeleri olacağını anlattı. Y S K'ya güvenmiyorum dedi, sonuç için iddialı konuştu.
Birinci turda bu iş bitecek.
Peki.
Çünkü ben bu ülkenin gençlerine güveniyorum. Seçimin kaderini belirleyecek olan gençler. Biz değiliz.
İYİ Parti lideri Meral Akşener Ankara'da partisinin seçim koordinasyon merkezinin açılışını yaptı. Kürsüye çıkacağı sırada önünü bahşiş isteyen davulcu kesti. Akşener'in yanında nakit yoktu ama davulcu azimliydi. Akşener sonunda Mali İşler Başkanı'nı bahşiş için görevlendirdi. Kürsüye çıktığında ise sloganları bir türlü bitmeyen gençlere tam bir anne azarı çekti. Yani anlayacağınız gençlerin Meral Mami hitabının hakkını verdi.
Hoş geldiniz Sayın Başbakanım. Tam kürsüye doğru yönelmişti ki önüne davulcu çıktı, bahşiş istedi. Ama Akşener'in üstünde nakit yoktu. Davulcu ısrarından vazgeçmedi. Bu kez devreye partililer girdi. İçlerinden birisi parayı uzatacaktı ki Akşener engel oldu. Bahşişi partinin mali işlerinden sorumlu kurmayı Ümit Dikbayır'ın vermesini istedi. Akşener partisinin seçim koordinasyon merkezi açılışı için Ankara Mamak'taydı. Kalabalık nedeniyle kürsüye güçlükle ulaştı. Aslında adı anons edilmişti ama yine de davet edilmeyi bekledi. Olmayınca kendi kendimi takdim ederim diyerek geçti mikrofon başına.
İşte Mamak, işte Başbakanımız Meral Akşener.
Tamam, ben kendi kendimi takdim edeceğim. Konuşma dünyanın en güzel şeyi.
Konuşmasına başladı ama partili gençler bir türlü susmadı. O da Meral Mami hitabının hakkını verdi, anne azarı çekti.
Neredeyse bu bir mitingse. Oğlum ne yapıyorsunuz? Azıcık susun ya.
Ardından kalabalığa İYİ Parti'yi anlattı.
Biz Türkiye için strateji üreten, Türkiye için nefsini ezen, Türkiye için egosundan vazgeçen insanlarız. Biz otuz bir Mart seçimine kendi başımıza girmiş olsaydık ne Ankara alınırdı ne İstanbul alınırdı. Onun için bizden sonra Türkiye'deki siyaset değişti. Onun için Recep Bey ve arkadaşları en fazla bana ve partimin mensuplarına kızıyor.
AK Parti listesinden aday gösterilen Hüdapar lideri Zekeriya Yapıcıoğlu'nun bayrak ve anayasa açıklamaları Cumhur İttifakı'nda rahatsızlık yarattı. AK Partili Bülent Turan bizim Hüdapar'la ittifakımız yok dedi. Koalisyon protokolünü gösterdi. Aynı dakikalarda M H P'li Celal Adan da başka bir televizyon kanalında Hüdapar'ı hedef aldı. Hüdapar'la ne görüşürüz ne de birlikte oluruz ifadelerini kullandı.
Türkiye bir junta anayasasıyla yönetilir. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez bir madde olmamalıdır. Türk parlamentosu, Türk polisi, Türk bilmem ne.
Hüdapar ayrı bir parti. Tüzüğümüz ayrı, yönetimimiz ayrı. Bir Hüdapar ittifakımız yok.
Hüdapar lideri Zekeriya Yapıcıoğlu'nun açıklamaları Cumhur İttifakı'nda rahatsızlık yarattı.
Hüdapar, Müdapar'la biz ne görüşürüz ne beraber oluruz.
Hem AK Parti hem M H P kanadından açıklamalar art arda geldi.
Hüdapar'a bırakın fırsat verin. Kendi ifade edebilsin.
Ki bak bu Türk'ün bayrağı, senin bayrağın değil, senin bayrağın nerede diye.
Yapıcıoğlu Habertürk yayınında Türk bayrağı yerine Türkiye bayrağı denilmesini önermiş, anayasanın değiştirilemez maddelerini eleştirmişti.
Diyoruz ki yeni anayasada değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez bir madde olmamalıdır.
Tepkiler üzerine AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nda olmadığını söyledi, protokolü gösterdi.
Hüdapar ayrı bir parti. Biz bir ittifak yaptık, Cumhur İttifakı. Bakın ittifak protokolümüz burada. Ekran göstermek isterim. İttifakı biz Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, Sayın Destici ve Sayın Erbakan'la yaptık.
Hüdapar AK Parti listelerinden seçime girdi. Yapıcıoğlu dahil dört isim meclise girmeye hazırlanıyor.
Bu bir ittifak değil. AK Parti listelerinde milletvekili adaylar yani.
M H P'li Celal Adan da Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nın parçası olmadığını vurguladı. Ama bu sözler akıllara Erdoğan'ın deprem bölgesinde yaptığı açılışlardaki bu görüntüleri getirdi. Hüdapar Genel Başkanı ve M H P lideri Devlet Bahçeli o açılışlara birlikte katılmıştı. Millet İttifakı liderleri Hüdapar'la işbirliği üzerinden Cumhur İttifakı'na yüklenirken kulislere bir yasak iddiası düştü. O iddiaya göre Yapıcıoğlu uyarıldı. Türklük, anayasanın ilk dört maddesi gibi Türk halkının sinir uçlarına dokunan yorum ve değerlendirmeler yapmaması ve basına demeç vermemesi istendi.
Ey Kürt, bunlar hepsi Türk'ün. Hani seninki nerede?
Yaşanan gerilim gölgesinde Hüdapar lideri Erbil'e ziyaret gerçekleştirdi. Mesut Barzani ile görüştü.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ on dört Mayıs akşamı ortaya çıkacak seçim sonucu için tartışma yaratan sözler söyledi. on dört Mayıs'ın sonucu için ya şampanya patlatıp bunu sabaha kadar kutlayanlar olacak ya da temiz alnını şükür için secdeye koyup Rabbine hamd edenler olacak dedi. Evet, anayasasında toplumun huzuru, adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir yazan Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanı, kıskanılacak kadar çeşitliliği ve güzelliği içinde barındıran koca memleketi şampanyacılar ve namaz kılanlar olarak iki gruba ayırdı.
Ya şampanya patlatıp bunu sabaha kadar kutlayanlar olacak ya da temiz alnını şükür için secdeye koyup Rabbine hamd edenler olacak.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ on dört Mayıs seçiminin sonucu için bu ifadeleri kullandı. Ülkeyi aileye, seçimi de emanet edilecek kişiye benzetti ve sordu.
Siz olsanız bir yere giderken ailenizi Kılıçdaroğlu'na mı emanet edersiniz, Tayyip Bey'e mi emanet edersiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Seviyorum. Çocukluktan beri seviyorum.
Kılıçdaroğlu'na emanet etmeyi tercih ederdim.
Neden Erdoğan'a değil?
yirmi yıllık hayatımda hep onu gördüm.
Ailemizi emanet edemeyeceğimiz insanlara ülkemizi lütfen emanet etmeyelim.
Vallahi siyasetçilerin hiçbirine teslim etmem.
Neden?
E, güvenmiyorum hiçbirine.
Şanlıurfa'daydı Bakan Bozdağ. Eşraf buluşmasına katıldı. Kürsüden kendi usulünce bir anket yaptı.
Kılıçdaroğlu'na mı emanet edersiniz, Tayyip Bey'e mi emanet edersiniz?
Kılıçdaroğlu'na emanet ederdim. Daha güvenilir geliyor bana.
Erdoğan'a ederim.
Neden Kılıçdaroğlu'na etmez?
Etmem. Beğenmiyorum onu.
Adı sanal alem olsa da siyasetçiler internetin, sosyal medyanın gücünü kullanmayı seviyor. Etkisi de en kolay ölçülen mecra. Arama motoru Google liderler arasında en çok aranan ismi belirledi. O isim Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nu Google'da en çok arananlar listesinde üst sıralara taşıyansa Alevi videosu oldu. Listede iniş trendinde olan isimler de var. Bakalım onlar kimler?
Ben Aleviyim.
Bu topyekün bir değişimin başlangıcı.
Size yine çalışma tahtamın önünden sesleniyorum. Buncağızın kilosu otuz lira. Soğan bu yahu, soğan, soğan, soğan.
Mutfaktan açıklamaları, videoları, tahtası derken Kemal Kılıçdaroğlu Google Trend listesinin üst sıralarında. İnternet arama motoru Google'da yapılan aramalarla liderlere duyulan ilgi hesaplandı. Kemal Kılıçdaroğlu yükselişte. Özellikle de dokuz Nisan'da yayınlanan Alevi videosu bu yükselişte çok etkili oldu.
Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım.
O video yirmi dört saatte elli milyon görüntülenmeyi aşarak Twitter tarihinin en çok izlenen videoları arasına girdi.
Samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var.
Türkiye Ekonomi Politikaları Vakfı'nın değerlendirmesinde Erdoğan'a ilgi gösterilen kentlerde Kılıçdaroğlu'nun yükselişe geçtiği belirtildi.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Cumhurbaşkanı adaylarından biri de Memleket Partisi lideri Muharrem İnce. İnce'nin son dönemdeki ilgi karnesi dansı kadar renkli değil. Memleket Partisi liderine duyulan ilgi giderek düşüyor. Son bir aydaysa en düşük seviyede. İnce sadece internette değil, seçim arefesinde aday listesinde de kan kaybediyor. Memleket Partisi Samsun Milletvekili adayı Doğukan İkiz, İnce AK Parti'nin ekmeğine yağ sürüyor diyerek istifa etti.
Ne cumhur ne millet.
Tek yol memleket.
Şimdi biz dedik ki buradan hareketle kimi arıyorsunuz? Siz de cevap veriyorsunuz. Tabii siz derdi olanlar devasını arıyor. Parti anlamında devadan bahsetmiyorum. Derdinizin devasını arıyorsunuz. Asrın aslanları, şehadet adayları kadro istiyor. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyorlar ve destek istiyorlar. Yahya'da e, haksızlık yapanları, hakkımızı yiyenleri, e, bizim yaşamak istediğimiz hayatı yaşayanları arıyoruz. Fatih Yalçınkaya ailesiyle birlikte yaklaşık iki milyon kişilik camia olarak otuz yedi yıldır hasret olduğumuz kadro, yani mesleki güvenceyi arıyoruz. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz, kahraman uzman çavuşlar kadro bekliyor diyor. Özgül ama özü gülmeyen öğretmenler ek elli beş bin atama bekliyor diyor. Gürsel Şahin ilginç bir açılım yapmış. Bana bir ülkedeki arama motorunda en çok aranan kelimeleri söyleyin, size hangi ülkede olduğunuzu söyleyeyim diyor. Devam edeceğiz tabii ki sizden gelenleri okumaya. Türkiye'nin seçimi bu sabah başladı. Evet, Türkiye'de yaşayan seçmenin seçimini yapmasına on yedi gün kaldı ama yurt dışında kayıtlı Türkler oy vermeye bu sabah itibariyle başladılar. Havalimanları, gümrük kapıları ve diplomatik temsilcilikler hareketli. yetmiş üç ülkede üç buçuk milyona yakın seçmen sandığa gitmeye başladı. bir buçuk milyon Türk seçmenin yaşadığı Almanya'da gurbetçiler daha ilk günden kuyruğa girdi.
Mühürlendi, şeffaf sandıklar kuruldu. Pusulasını alan paravanın arkasına geçti. Onlar seçimini yaptı. Sınır kapılarında, havalimanlarında, yurt dışı temsilciliklerde oy verme işlemi başladı. Yurt dışında kayıtlı üç buçuk milyona yakın seçmenin bir buçuk milyonu Almanya'da. Gurbetçiler daha ilk günden kuyruğa girdi. Gümrük kapılarında on dört Mayıs saat on yediye kadar sandıklar açık. Diplomatik temsilciliklerde ise dokuz Mayıs'ta sandıklar kapanacak. Bu sandıkları diplomatik kuryeler Türkiye'ye getirecek. Hepsi Ankara ATO Kongre Merkezi'nde güvenlikli alanda saklanacak ve Türkiye'deki sandıklarla aynı anda açılacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına giden doktorları yeniden Türkiye'ye dönmeye davet etti. Bunu da bir kamu spotuyla yapacak. Gerek sağlık çalışanlarına şiddet, gerek çalışma şartları, gerekse giderlerse gitsinler açıklaması olsun, doktorların kalbi kırık, haliyle sitemliler. Peki o çağrı yankı bulur mu? Doktorlar döner mi? Yurt dışına gitmek için o kadar çaba harcadıktan sonra tek bir davet yeterli olur mu? Konunun muhataplarına sorduk.
Doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar. Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Doktorlar için aylar sonra adım atıldı. Bir kamu spotuyla eve, yuvaya dönün mesajı verildi.
Değerli kardeşim, Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı kapsamında sizi yuvanıza, ülkenize dönmeye davet ediyorum.
Seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı.
Bilimsel çalışmalarınız için gereken tüm imkanlar devletimiz tarafından sağlanacaktır. En kalbi selamlarım.
Özgül Hocam, şu anda neredesiniz? Ne zaman gittiniz?
Şu an e, Düsseldorf'tayım. E, iki bin on yedi e, yılında Aralık ayında, yani iki bin on sekiz başında geldim buraya.
Bir kamu spotu yayınlandı dün. Doktorların, bilim insanlarının yurda geri dönmesi için size ne hissettirdi?
Yani buradan oraya dönen çok bir kişiyi görmedim. Daha çok e, gelen, hatta gelmeye çalışan birçok insanla konuşuyorum. Saatler verilmesi zaten çok e, bildik ki alışıldık bir şey.
Doktorların çoğunluğu Almanya'yı tercih etti. En büyük etken de çalışma koşulları.
Tüketici olmayan bir e, e, mesai atmosferi, çok çok yorucu olmayan mesailer, sağlıkta şiddet gibi bir şey zaten düşünülemez. Huzurlu e, ve hani gelecek kaygısı olmadan plan yapabildiğiniz bir çalışma ortamı var Almanya'da.
Hekimler çareyi değerli buluyor ama tereddütleri büyük. Listenin başında sağlık çalışanlarına şiddet var.
Şiddet, e, gerçekten çalıştığınız ortamda kendinizi güvende hissetmiyorsanız o zaman yaptığınız işin hiçbir anlamı yok.
Kamu spotunu izledim. Ee, çok da hoşuma gitti. Güzel bir şey. Ama ve lakin sadece bir spotla fikirlerimiz değişmedi. Sonuçta e, artık burada aile kurduk. Kendi muayenehanemiz var.
Ne olsa geri dönersiniz?
Bu dakikadan sonra herhangi bir şeyin değiştirmesi, değişmesi beni geri getiremez. Maddi koşulların değişmesi lazım. Doktorlara karşı şiddetin değil uygulanmak akla bile gelmemesi lazım. Çok ciddi cezalar verilmesi lazım.
Doktorlar vaat değil, eylem istiyor. Peki geri dönmeyi düşünüyor musunuz?
Yani öncelikle sağlıkta şiddetin son bulması, yani ülkedeki atmosferin bir şekilde değişmesi. Yoksa zaten bizim kalbimizin yarısı orada, <laughs> yarısı burada.
Bilimsel çalışmalarınız için gereken tüm imkanlar devletimiz tarafından sağlanacaktır. En kalbi selamlarım.
Bankaların döviz kuru makası arttıkça artıyor. Sanayiciler kurdaki alım ve satım farkından dolayı zarar etmeye başladı. Ama bu zarar sadece onların hanesinde kalmayacak. En geç on gün içinde otomotivden mobilyaya, çatal bıçaktan cam ürünlerine kadar yeni zamlar gelmesi bekleniyor. Yani döviz kurundaki makas vatandaşın cebini delip geçecek.
Bu taşınabilir bir yük değil. Yani bizim imalat sanayinin böyle marjları yok.
Sanayicinin maliyeti artıyor, vatandaş için tehlike çanları çalıyor. Yeni zamlar kapıda. Nedeni ise bankaların döviz makası.
Otomotivden çatal bıçağa kadar, beyaz eşyadan sandalye masaya kadar her şeyi etkiler.
Bankaların alım satım arasındaki makas büyüdü. Doları on dokuz virgül kırktan bozdurup yirmi virgül elliden alan sanayiciler zarar etmeye başladı. Makas bankalarda dün bir nokta üç lirayı aştı.
Türkiye üretiminin yüzde yetmişine yakınını ithalata dayalı yapıyor. Bu ihracat yaptığımız ürünlerin bedeli döviz cinsinden bize geliyor yurt dışından. Bunun yüzde kırkını da T L'ye çevirme zorunluluğumuz var.
Döviz kurunda alım satım arasında fark arttıkça sanayiciler zarar etmeye başlıyor. Maliyet hesaplamakta ve fiyat belirlemekte zorlanıyor. Hal bu olunca olan yine vatandaşı oluyor.
Şu anda Merkez Bankası'nın kuru on dokuz kırk iki dolar. Ben şimdi on dokuz kırk ikiden alıyorum ama döviz alırken yirmi birden alacağım için maliyetini çıkarırken üretici yirmi birden hesaplıyor. Aradaki farkı nihai ürüne yansıtıyor.
Sanayici zararını ürettiği mala zam yaparak telafi edecek. Yani belli ki dövizdeki makas vatandaşın cebini delecek.
Bu e, her alana yansır. Mobilyaya yansır, beyaz eşyaya yansır, otomotive yansır, yakıta yansır, konfeksiyona yansır, hizmet sektörüne yansır, turizme yansır.
Yaklaşık bir hafta ila on gün sonrasında beyaz eşyalarda da yüzde beşlik bir zam uygulanacak.
Biz zaten zamlara alıştık şu anda. Sürekli zam oluyor zaten.
Örneğin bu buzdolabı şu an otuz bin liraya satılıyor. yüzde beşlik bir zam uygulandığındaysa bu buzdolabı otuz bir bin beş yüz liraya satılacak.
Günlük, saatlik, saniyelik zamlar geliyor yani. Bildiğiniz gibi değil. Bugün aldığımızı iki saat sonra veya bir gün sonra gidin aynı fiyata alamazsınız.
Mobilyalarda zamlardan etkileniyor. Vatandaşsa şimdiden nasıl ödeyeceğini düşünüyor.
Bir on beş yirmi gün sonra e, bu rakamlar daha da yükselecek.
Sahte MİT ajanı, Milli Coin büyücü. Bu üç benzemezi dolandırıcılar bir araya getirdi. Ankara'daki iş insanını üç milyon lira dolandırdı. Talihsiz kadın o çeteye öyle güveniyordu ki işte böyle samimi pozlar verdiği selfiler bile çektirdi. Şüphelenir gibi olduğunda da kendini yine çete üyesi olan sözde büyücünün karşısında buldu. Bütün servetini kaptırmak üzereyken neyse ki polis yetişti. İşte filmleri aratmayan o dolandırıcılık öyküsü.
MİT ajanıyım, milli coin üreteceğiz yalanını uydurdu, tuzağa çektiği kadını üç milyon lira dolandırdı. En sonunda da kuşkulanmasın diye sözde büyücüye götürdü. Dolandırıcı Mehmet Doğan Kaya, Ankara'da tekstilcilik yapan kadını gözüne kestirdi. Kendini MİT'in Orta Doğu ajanı olarak tanıttı.
Önce güvenini kazandı, ardından da adım adım tuzağa çekti. Yerli ve milli coin yalanını uydurdu. Üretim için bir ev ve bilgisayar istedi. Hiçbir şeyden şüphelenmeyen kadın kırk sekiz bin liraya rezidans tuttu, on bin dolarlıkta sistem kurdu. Çeteyle hatıra fotoğrafları bile çektiriyordu. Ne isterlerse yapmaya başladı. Kripto para almaları için otuz bin dolar verdi. Ardından da para gelmedi yalanıyla çete üyesi sahte hacker'a on bin dolar gönderdi. Dolandırıcılara o kadar inanmıştı ki kayıtsız şartsız itaat ediyordu. Sahte MİT ajanı hayatının tehlikede olduğunu söyleyince tam üç ay evden çıkmadı.
Ben sattım, eleman bulamadım. Bir
Şüphelenmeye başlaması üstüne dolandırıcılar sözde büyücüye götürdü. O büyücü de çetedendi. Kandırmak için yapmadığı kalmadı. Genç kadının sonunda gözü açıldı ama o zamana kadar da üç milyon lirasını kaptırdı. Soluğu poliste aldı. Operasyon düzenleyen ekipler on altı kişilik çeteyi çökertti.
Amerika'nın gündemi başkanlar, bir yanda eski başkan hakkında açılan cinsel saldırı davası başladı. Diğer yanda şimdiki başkan Biden'a sorulacak soruların önceden verildiği ortaya çıktı. İran'sa üst düzey din görevlisine düzenlenen suikastle sarsıldı. İşte dünya gündeminin sarsıcı manşetleri.
Amerikan Başkanı Donald Trump hakkında cinsel saldırı davasının ilk duruşması görüldü. Kurbanlardan köşe yazarı Elizabeth Jean Carrot, itibarımı yerle bir etti, hayatımı geri almak istiyorum dedi. Trump davaya katılmadı. Sosyal medyadan otuz yıl önceki olayla ilgili iddiaları yalanladı. Carrott'ı ajan olmakla suçladı. Uydurma, yalan ve cadı avı ifadelerini kullandı.
That Korea do well in the Pacific, very well, because they are one of our most valued partners.
Şimdiki Başkan Biden da habercilik skandalıyla gündemde. Sürekli özgür basın vurgusu yapan başkana habercilerin soracağı soruların önceden verildiği ortaya çıktı. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol ile basın toplantısı sırasında tuttuğu kağıtlar skandalı gözler önüne serdi. O notlarda kendisine yöneltilecek sorular, soruları soracak habercilerin isimleri, çalıştığı kurum ve fotoğraflarının yer aldığı görüldü.